Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte o çok acı.
Acılı noodle. Bayağı acılı.
Bir de kırmadık.
Bak iki paket acı döktük ya.
Evet, bir de kırmadık.
O da az. Uf, acı.
Acı kokuyor. Ben gösteriyorum. Bu arada ben bir gün telefon izlemeyeceğim için annem annem bana vereceği için Salih editleyecek, Salih açtı. Bakıyoruz.
Bir.
Su içmek yok.
Bir de oyunumuz ilk bitiren kazanır.
İlk bitiren Ha ilk bitiren kızım olmasın ya, tadını anlayamayız.
Bir.
Su içmek yasak. Uzan suyu tam önümüze koyalım. Çok iyi olmaz mı? Eğlen.
Hadi git getir. Arkadaşlar Gülcin getirmesini bekliyoruz. Arkadaşlar soğuk su getirmiş bir de.
Bir de kendi getirdim sıksı.
Neyse bir, iki, üç.
Sen alamıyorum. Sıcak mı soğuk mu?
Hmm. Ah. Hem sıcak hem acı. Ah. Ama acı hiç görünmüyor. Gülcin sen gidip getirip birazcık daha mı acı getirsen?
Soğuk uzun.
Birazcık bekle o zaman.
<laughs> Çok uzun.
Bu ne? Acı. Kapıyı kapat.
Dilim yandı. Azıcık. Ya!
Ben eşit koyacağım.
Ya!
Eşit koyacağım.
Ya ne yaptın ya?
Ne oldu?
Bu ne arkadaşlar? Bir bakar mısınız? Biraz senin noodle yemeyeceğim.
Karıştıracağız. Karıştıracağız, karıştıracağız onu.
Biraz da senin... Bu ne? İğrenç kokuyor. Biraz senin noodle yemeyeceğim.
Bakayım.
Ateş gibi bu ne?
Hmm. Aa.
Suyu bile değişti.
Ha, suyunu tadayım. Normal tat ama acı. Normal tat ama acı. Ha. Su içmek yasak.
<laughs> Neyine bu arada?
Hiçbir bokuna.
Işık koydu ama benimki hiç acı değil.
Hmm.
Göstereyim arkadaşlar kendisini.
Hmm.
Acı, bakın acıya bakar mısınız?
Hmm. Aa. Hmm. Hmm.
Neyine? Neyine?
Hiçbir şey ne?
Aa, anırır.
Aa.
Bağırarak.
Oh. Oo, çok acı. Boğazım yandı. Ah.
Bu senin hatan.
Ama bu suyunu içmiyor, haksızlık.
İçerim. Ben belki noodle bitince içeceğim.
Ah.
Ben sanki A S M R yapıyorum.
Ay.
Sanki A S M R yapıyorum.
Ne A S M R'si, çok acı.
Dilim yanıyor.
Ah. Ay. Çok acı.
Sadece iki saatte bitiremedim. Benimki suyu bitti.
Ah.
Bitti.
Şurada var. Hayatımda hiç bu kadar hızlı noodle yemedim. Hayatımda hiç bu kadar, yemin ediyorum, hiç hızlı noodle yemedim.
Bitti.
Ne yapayım?
Suyunu su içebilirim ben. <laughs>
Yenildiğinde su içmek yasak.
Hayır, bitirdim kendim içebilirim. İçemezsin. İstersen iç. Ama aa ay diye dışarıda bağırırsın.
Ama içinde daha var var.
Ama dışarıda hmm, hani ne? Öyle anlaştık. İşte söyledim. Söyledim tabii, editlersin. Bana ne? Bana ne? Tam ben kim mi? Bana dedim ki son bir eğlenen adsan anca bağırır dedim.
Ay acıya dayanamadım ya.
Dudaklarım kızardı. Burada bir şey diyor. Dudaklarım. Dudaklarım kızarmış.
Ne yapayım? Hmm. İçindekine bakın. Kameradan iyi gözüküyor ama.
Bu ne?
Aa,
Tabi çok abarttım. Tabi genille. Bunun birincisi tabii ki de benim.
durduramıyorum bu acıyı. Koymasa mıydım ya?
Ufacık bir şey. Koymasan şu anda bitmemiş olacaktı.
Acıları yerim, korkmuyorum.
Aa.
Talya Max ben.
Ah. Oo, çok acı.
Neyse arkadaşlar. Umarım videomuz ben sonu.
Dur anırayım ben ilk bir anırayım.
Hayır.
Var. Anıracak mı?
Var. Var. Komple var.
Tutsa. A, I, A, A, I.
Var. Hayır. Varsana.
A.
Ses çıktı. Ses çıktı. Ses çıktı. Komşumuz çıktı.
Komşumuz çıktı.
Tarih ilk bakısı Talya oldu. Neyse arkadaşlar, sevinçle kapatıyorum videoyu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar ben umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Görüşürüz, kapa kapa.